Görevimin yanında oynamama çok destek olan çok değerli dostum, sevgili arkadaşım, Genel Müdürümüz Sayın Tamer Karadağlı'ya teşekkür etmek istiyorum. Ama en, en önemli değerli sanatçılar, çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ben aldığım eğitim nedeniyle analitik düşünen bir insanım. Ve bir bilim insanını, Einstein'ı yeniden haklı çıkaran bir sanatçı grupla karşı karşıyayım.